Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir videoyla karşınızdayım. Dün traktörümüzün yağını değiştik. Aslında dün bu videoyu çekmem gerekiyordu ama fırsatım olmadı. Tarlaya gitmem gerekiyordu bakımdan sonra hemen. O yüzden kamerayla çekmem fırsatım olmadı. Ama bugün telafisini yapacağım inşallah. Dün bütün yaptığım işlemleri hepsini size teker teker göstereceğim. Nasıl yapılması gerektiğini. Siz de artık yağınızı değişebilirsiniz. Tabii ben bunu yapmadan önce gerekli bilgileri ustalardan aldım. Zaten dün bizim diğer küçük traktörün bakımı vardı. O garantili olduğu için sağ olsun usta gelmişti. Ben yapacağım işlemleri ustaya söyledim. Doğru mu yanlış mı onları öğrendim. O da biraz yardımcı oldu. Hani ondan bilgi aldım. Ve yağımı değiştim. Hangi yağlarımı değiştim onu dışarı çıkınca anlatacağım şimdi hepsini. Dışarıdan bütün işlemlerini göstereceğim. Daha sonra içeri gelip masrafları ne kadar harcadık onları göstereceğim. Daha sonra videoyu bitireceğim. İnşallah faydalı video olur ve inşallah kanalıma abone olursunuz. Öyle umuyorum. Ve bu tarz videoları daha çok kişilere ulaşmamız için sizin videoyu beğenmeniz gerekiyor. Sizden ricam videomu da beğenirseniz çok memnun olurum. Bu arada traktörümüz kaç saat ona bakalım bir. Dışarı gitmeden önce 3200. Ben yaklaşık 1200 saatte falan ağır bakımı yapmıştım. Yani traktör o zaman garantisi vardı. Şu an garantisi yok zaten. 7 yıllık traktör. 2014 model. Şimdi dışarı çıkıp bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle traktörün motor yağını değiştik. Saati dolmuştu. Onu nasıl değiştik onu göstereceğim. Şurada altta alyanla açılan bir vida var. Oradan gevşetip açıyorsunuz. Traktörün üstünde zaten sıfırken aldığınız zaman alyan geliyor bir tane. Onunla açılıyor. Bunu açtıktan sonra yağ boşalacak. 10 litre kadar yağ alıyor zaten. O yağ komple boşaldıktan sonra 5-10 dakika bekleyin, iyice süssün. Daha sonra alttan kapatıp yine üstten şuradan yağınızı ekleyebilirsiniz. Şuradan. Ben açıp size göstereceğim ne kadar yağımız varmış. Bakın şu an yağımız tam bizim. Elimi kirletmemem gerekiyor. O yüzden dikkatlice tekrar yerine koyacağım arkadaşlar.
Şöyle bir daha takıp çıkarttım ki tam belli olsun. Şu an yağımız tam biraz da siyahlaşmış. Dün koyduk. Tamamdır arkadaşlar. Yağınız maksimum ve bizim yağımız şu an tam. Azalma olursa yine buradan ekleme yapabiliyorsunuz o göstergeden. 10 litre konuluyor. Nasıl konuluyor gösterdim arkadaşlar. Daha sonra şu ön çerdişli yağımızı değiştik. İki tekerin hem sağ hem sol. Onu nasıl değiştik arkadaşlar onu göstereyim. Öncelikle şu anahtarı açıyorsunuz 19. Bunu aşağı geliyor. Şu konum aşağı gelecek. Traktörü hareket edip aşağı getirin, açın. Yağ komple boşalsın. Bu boşaldıktan sonra sağ tekeli boşaltacaksınız. İkisi aynı konumda değil. Biri aşağıda biri yukarıda oluyor. Boşalttıktan sonra traktörü ileri getirin, bu boşalsın. Onlar da yine bir süssün 5-10 dakika, yağ hepsi gitsin. Daha sonra eklemesini nasıl yapıyoruz? Yine aynı traktörü geri alıyoruz bu sefer. Yukarı konumda olacak. 2 litre koyacağız arkadaşlar. 2 litre koyduktan sonra yani tam doldurmayacağız yukarı konumdayken 2 litre koyacağız. Tekrar kapatıp sıkıp tamamlayacağız. Diğer şekilde şu tam böyle yatayda olacak. Hani öyle de yağ koyduğumuz zaman yağ taştığı zaman bizim yağımız tamamlamıştır demek arkadaşlar. Yağımız da bu arkadaşlar. Türk Traktör'ün Megatron High Speed yağı. Şanzıman yağı da bu aynı zamanda. Bu yağı koyuyoruz. Dediğim gibi sağa sol tekele aşağı konuma gelecek. Yağ boşalttıktan sonra yukarı konumda 2 litre yağımızı koyup sıktıktan sonra bu işlemimiz tamam. Daha sonra diyelim ki belli aralıklara yağının eksik olmadığını öğrenmek için de şöyle bu konuma getirecek. Yani yatay konumda düz böyle olacak. O zaman şunu açtıktan sonra eğer biraz yağ damlıyorsa, yani yağ akıtıyorsa yağ tam demektir. Akıtmıyorsa yağ eklersiniz. Akıttığı zaman yine kapatır sıkarsınız. Ön tekerin yağları böyle konuluyor. Hem sağ hem sol. Sağ sol teker konumlar farklı olduğu için biri yukarıdayken biri aşağıda oluyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Daha sonra şu ön aks yağını nasıl değiştireceksiniz arkadaşlar ona göstereceğim. Bu da 10 litre alıyor. Onu da şöyle göstereceğim ama Şurada arkadaşlar onda 17 anahtar. Şuradan açıyorsunuz. Buradan yağ boşalttıktan sonra yine biraz bekleyin süssün. 10 litre alıyor burada. Altı kapattıktan sonra 10 litre yağınızı yine şuradan ekleyeceksiniz. Hemen şuradan konumu şurası. Buradan ekleyeceksiniz. Ön düzen yağımız tamlamış oluyor. Motor yağını da göstermiştim. Filtrelerimizi, ben bu filtreyi dün amcam getirmemişti. Onu daha değiştirmedim. Getirdiği zaman değişeceğim. Şanzıman olduğu için çok da fark etmiyor. Şöyle açıp bir de diğer filtreleri göstereceğim. Bu filtreyi de değişeceksiniz ama ben dün değişmedim. İlk fırsatta gittiğimde alıp değişeceğim. Şurada yakıt filtresini değiştim. Daha sonra şurada motor yağı filtremiz var. Şurada. Bu hayır, bu şasi filtresi. Bunu değişmemiştim. Değişmedim. Çünkü ben daha önce bunu değişmiştim. Bu sık aralıklarla değişmiyor. Şu altta motor yağ filtremiz var. Onu da gösterebilirsem size arkadaşlar. Şurada, şu köşede arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Buna yanları açıp değişebilirsiniz. Yani mutlaka değişeceksiniz. Bunu değişirken arkadaşlar yağ koyun. Motor yağı koyacaksınız içine. Daha sonra takıp tamamlamış olacaksınız. Şimdi ön düzeni gösterdim. Şanzımanı, ön çerdişli ve aks yağı nasıl değişir, filtreleri nasıl değişir onu gösterdim. Şu filtreyi bir daha göstereyim size. Bu şasi filtresi motorun içindeki suyu alıyor. Yani onun için kullanılıyor. Su var mı yok mu onu temizliyor. Ben bunu değiştiğim için daha önce şu an değişmedim. Bunu da inşallah bir dahaki yağ değişiminde onunla hep beraber değişeceğim. Şimdi şanzıman yağını göstereceğim arkadaşlar size. Şu an şanzıman yağım da değişmedim. O da yeni değişmiştim. Ona ekleme yaptım. Eksik vardı biraz. Şanzıman yağı da şuradan kontrolünü yapıyorsunuz. Şu anahtardan, 13 anahtarla. Onu da yine alta girip vidasını açtıktan sonra değişiyorsunuz. Şimdi pulluk olduğu için alta girmem biraz sıkıntı olacak ama ben gireceğim mecbur.
Şurada arkadaşlar. Bu da şanzıman yağının şeyini buradan açıp yağ boşalttıktan sonra yeni yağınızı buradan ekliyorsunuz. Şu anlık dışarıdan göstereceğim bu kadar. İçeri geçip hesaplamalarını yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar filtreyi göstermeyi unuttum ben. Filtremi değişmedim. Onun hangi durumda değişeceğini göstereceğim size. Benim filtrem idare eder bu sene. Şu kağıtlar birbirine yakın olduğu zaman komple, o zaman filtrenizi değişmeniz gerekiyor. Benim şu an bu sene idare eder. O da yaklaşık fiyatı 220-200 civarı. Ben bu sene idare eder diye değişmedim. Etrafını gezince aklıma geliyor arkadaşlar. Daha içeri geçmedim. Bir de bizim Power Shuttle filtremiz var. Onu da değişmesi gerekiyor. Ben de onu değişmedim. Onu da ilk fırsatta gittiğimde merkeze onu da alıp değişeceğim. O da şu arkada arkadaşlar. Bilmiyorum görüyor musunuz? Tabii onu bir usta yanında değiştirin. Kendiniz değiştirmeyin. Şu arkadaki filtreyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da değişecek. Bunu ben almadım. Yani değişeceğini bilmiyordum. Ustaya gösterdim. O değişmesi gerekiyor dedi onu. Ben kendim alıp değişsem olur mu dedim. Yok dedi, bir ustaya göster. O biraz titizlik istiyor. Onu da işte ya aldıktan sonra merkeze ya da ilçeye gidip bir ustaya değiştiririm. Yani bu arada motor yağımız da bu. Yine Türk Traktör'ün Agromega 15'e 40 turbo. Bu da hem şanzıman hem de ön çerdişli için High Speed, o da 10'a 30. Yağlarımız bunlar, filtreleri gösterdim. Şimdi içeri geçiyorum arkadaşlar. Hesaplarımızı yapalım. Bakalım ne kadar harcamışız. Umarım anlamışsınızdır gösterdiklerimi nasıl değiştiğini. Şimdi motor yağı 10 litre alıyor. Biz 24'ten aldık. Biraz uygun aldık. Tabi orijinal yağını aldık. Yani gidip yan sanayisini almadık. Türk Traktör'ün yağları zaten her yerde bulunuyor. Biz bayiden almadık ya da şubesinden almadık. Gittik başka bir yerden aldık. Kendi orijinal yağı zaten. 10 litre motor yağı 24 liradan aldık litresini. 240 lira falan yaptı. 240 lira. Ön düzen tekerler 2-2-4. Bir de ortadan Ön akstan da 10 litre, 14 litre. 14 çarpı 30'dan 10 da 30'dan aldık litresini. High speed göstermiştim zaten aşağıda. Şanzıman yağıyla birebir konuluyor. 420 lira da o yaptı. Filtreleri de amcam almış ama fiyatını tam bilmiyor. Üçünü almış. Daha o büyüğünü almış ama yanlışlıkla şey yerine almış. Motor filtre yerine, motor filtresi yerine almış. O da küçük. İşte ikisi 100 lira. Bir de yakıt filtresi de 60 lira, 160 lira vermiş. Ama dediğim gibi bir tanesini yanlış almış. O normalde büyük olan 150-200 lira civarı. Filtrelere şu an verdiğim para 50 lira motor yağı filtresi, 60 lira yakıt filtresi. Bir de 150 lira şeye vereceğim. Büyük olan şanzıman yağı filtresine vereceğim. O da işte toplamda 260 yapıyor filtreler. Şanzıman da 4 litre ekleme yaptım. 30'dan 120. 1040 yaptı. Şu az önce Power Shuttle filtresini gösterdiğimde o da 200 lira civarı dedi. Sordum. O da işte 1250 civarına mal olacak bana. 1250 lira traktörümün bakımlarını hepsini yapmış olacağım. 200 lira da şeyi değişseydim, ön filtreyi değişseydim 1450'ye tamamlanacaktı. Bu arada ben arkaları değişmedim, arka tekerleri, onu da göstereyim, unuttum. Şimdi kağıdı görünce aklıma geldi. Arka çerdişliler de şu alttan yağ boşaltıyorsunuz. Buradan yağ eklemesi yapıyorsunuz. Ben yağıma baktım. Baktırdım, yağım temizdi. Havasını aldırdık. Yani havasını nasıl alacağını artık biliyorum. Yine aynı sağ sol teker öyle yapılacak. Onlar da 10 litre alıyor. Şimdi ben normalde 1250 lira vereceğim. Şu anki bakımlarını tamamlamış olacağım. Eğer şanzıman hepsini değişseydim 46 litre alıyor. Ben 4 litre hesaplamıştım. 42 litre kaldı. 42 çarpı 30'dan 1260 lira yapıyor. O da işte 2510 litre yapıyor. 2510 lira yapıyor. Arkaları da değişseydim, arka tekerleri de 10 çarpı 30'dan yine onlar da aynı şekil high speed yağ konuluyor. 300 lira da onlar yapıyor. 2580 lira. Filtreyi de değişseydim 3000 liraya ben traktörümün bütün bakımlarını yapmış olacaktım. Yani A'dan Z'ye bütün ağır bakımlarını, motor yağını, şasi filtresini, o da 3000 lira, 3050 lira falan oluyor işte, hepsi tutuyor. Dediğim gibi motor yağını, şanzıman yağını, ön arka çerdişleri değişseydim, filtremi değişseydim, ön filtremi, kuru hava filtremi, hepsi toplamda 3050 lira, 3000 lira falan buluyor. Ben şu anlık masrafım 1250 lira.
Kendim değiştim. Eğer bir ustaya da para verseydim 1500'ü bulurdu. Siz de kendi yağınızı evde değiştirebilirsiniz ama dediğim gibi ben videoyu çekmeden önce bir ustaya sordum. Yani kendi kafama göre iş yapmadım. Hangi yağ konulur kullanma kılavuzuna baktım. Videom bu kadar. İnşallah kanalıma abone olmayı unutmazsınız ve inşallah videomu beğenirsiniz. Güzel bir video olur sizin için. İnşallah anlamışsınızdır. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Ya da mailimi bırakırım. Mail olarak da atabilirsiniz. Şimdiden beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.